Müslümanın kış ahlakı nedir? Nefis muhasebesi yapmak. Kışa bakıyoruz, nefsimizi muhasebe edeceğiz. Nasıl? Kış geldi. Yeni bir mevsim. E sonbahardı bundan önce, ondan önce yazdı, ondan önce ilkbahardı. Geçen sene kıştı, şimdi yeni bir kış. Demek ki ne oluyor? Artık yavaş yavaş yaşlanıyoruz. Ecelimize doğru yürüyoruz, ahirete doğru yürüyoruz. Dünya her bir adımda, her bir mevsimde, her bir haftada, her bir günde, her bir saatte, her bir dakikada dünya hayatımız eskiyor. Yaşlanıyoruz ve ahirete yaklaşıyoruz. Dolayısıyla demek ki geçen kış yaşadık, yeni bir kışı Rabbimiz bizlere lütfetti. O halde nefsimizi muhasebe edelim. Amellerimiz, ibadetlerimiz, Rabbimizin emirlerine riayetlerimizi iyice böyle muhasebe edelim. Nerede yanlışımız, eksiğimiz var ona göre kendimizi çeketelim ve ona göre kendimizi güzelce Rabbimize kulluğa hazırlayalım. İşte Müslümanın kış ahlakı nefsini muhasebe etmesidir. Aile yaşantımız, ticari hayatımız, kazancımız, harcamamız, efendim insanlarla olan diyalogumuz hep sevaplı işler mi, hayırlı işler mi, helal işler mi? Bunun muhasebesini edelim. Yoksa haram işlerse, günah işlerse, Allah-u Teala'nın sevmediği, peygamberin de memnun olmadığı, meleklerin de adeta nefret ettiği işler olur ise zarardayız. Bunlardan tövbe etmeliyiz. İşte bu nefis muhasebesi de Allah'ın izniyle Müslümanın kış ahlakının özelliklerindendir.